Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle e, Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Ve başlayınca en iyisi bir geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayınca geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şarkı yazacaktım ama açmayı unuttum. Ah! Niye gidiyor? Şurada, şurada, şurada. Versene ya. Bir dakika, şu şarkıyı bir açayım. Direkt adamları da alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Oha, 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 oha. Gel lan. Gel. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar, arkadaşlar geliyor, özür dilerim. Evet arkadaşlar, öldük. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Başka bir kanalda görüşürüz. Bye bye. Bye bye.